Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Koç burcunun niyetine fal video, videomuzu çekeceğiz. Ee, tüm niyet ve dileklerinizi fincanıma odaklanarak söylüyorsunuz. Aklınızdan güzel geçen düşünceleriniz ne varsa hepsini fincanıma yansıtıyorsunuz sevgili koçlar. Bu arada hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum sizlere. Fal haneme güzellikler, mutluluklar getirdiniz diyorum. Ve bu güzel enerjinizin yansımasını inşallah sizlere yapmaya başlayacağım, yorumlamaya başlayacağım daha doğrusu. Eğer ki e, dilediyseniz tüm dileklerinizi ben fincanımı açacağım ve sizler için yorumlarımı yapmaya başlayacağım. Bakalım niyetinize neler var. Şubat ayının videosunu çektik. Şimdi niyetlerinizi fal bakımlarına başlamış durumdayız. Evet sevgili koç burçları, şöyle fincanımı süzüyorum. Evet, şöyle görmek isterseniz sizlere fincanımı gösteriyorum. Bakın net şeyler de var. Ee, henüz kameranın almadığı bazı görüntüler de var arkadaşlar. Net olarak almıyor maalesef. Şöyle göstereyim tabanını da ve arkadaşlar yorumlamaya başlıyorum sizler için. Bir kişi gidiyor, arkasından siz gidiyorsunuz arkadaşlar. Ee, öyle ki bir kişinin belinin büküldüğünü görüyorum. Bakın şurada göreceksiniz. Bakın beline kadar bükülmüş karşı tarafın. Siz de peşinde o kişiye yardım etmeye çalışıyorsunuz. İsminde veya soy isminde E harfi olan bir kişiye yardım edeceksiniz. Belini doğrultmaya çalışacaksınız. Belki bir nebze bir borç verebilirsiniz. Hani ufak çaplı bir borç, e, borca ihtiyacı olabilir. Bunun için bir borç verebilirsiniz arkadaşlar. Bunun geri dönüşünün olacağını gösteriyor sizlere zaten. Sadece e, bu kişi biraz zor durumda olduğunu görüyorum. Belli ki durumu çok çok iyi değil. Bu yüzden ufak paraya bile ihtiyaç duyduğunu görüyorum. Hepimiz maalesef şu dönemde yani bu haldeyiz. Yapabilecek bir şey yok. Bilmiyorum artık. Ama böyle bir kişiye yardım edeceksiniz sevgili koçlar ve sizler yardımseverliğinizi burada bir kez daha göstereceğinizi söylüyor. Evet koç burçları, kendi başınıza yani tek başınayken birçok düşünceyi kafanızda e, yer etmeyi başlıyorsunuz. Fakat e, kendi dışınızdan dışarıya çıktığında, yani yan yana bir başkalarıyla yan yana olunca e, bir kişi oluyorsunuz ama tek Kaldığınızda sizden hani yüz tane iki yüz tane insan, içinizden yüz tane iki yüz tane insan çıkıyormuş gibi bir hal var. Tek bir alan var ve bakın fikirler hep ayrı ayrı çıkmış. Kafanızı kurcalayan ve sizden ee, sanki bir odada milyonlarca siz varmış gibi yaşadığınız bir durumun var olduğunu gösteriyor burada. Biraz böyle psikolojiniz e, ufak derece etkilenmiş ama psikolojinizin ara- arasında bakın güzel bir kuşun var olduğunu görüyorum. Kuş demek arkadaşlar, bu kadar düşünceye kendinizi atmaktansa güzelliklerin geleceğini gösteriyor. Yani biraz daha iyi şeyleri kapmanız gerekiyor. Küçük şeyler bile e, sizi mutlu edebilir aslında. Yani onları görmeniz gerektiğini, işin ana duygusuna çok fazla yüklenmemeniz gerektiğini, kafanıza çok fazla her şeyi e, bir anda böyle ne derler, e, fikir üstüne fikir, fikir üstüne fikir olmasın diyor. Yoksa sağlığınızı etkilersiniz arkadaşlar. Bakıyorum bazen kalple akıl arasında kalıyorsunuz arkadaşlar. Yani eşiniz olabilir, e, platonik aşık olduğunuz biri olabilir, sevgiliniz olabilir, sevgili koç burçları. Akıl ve mantık arasında çok kaldığınızı gösteriyor buradan. Yani aklınızı düşündüğünüzde e, tamamıyla hani mantığa uygun bir şekilde e, düşündüğünüzü gösteriyor ama kalbiniz bir türlü bırakmak istemiyor gibi bir yapının var olduğunu gösteriyor. Kalp kişiyi bırakmak istemiyor, akıl e, kişiyle bir ayrılık istiyor. Böyle aranızda kalp ve beyin arasında bir yolda kalmışsınız, tıkalı kaldığınızı gösteriyor sevgili koç burçları. Karşınızdaki insan maalesef çıkmamış. Çıksaydı onu da yorumlardık ama henüz falımız bitmiş değil tabii ki de. Arkadaşlar eğer ki yaşlı bir kişi e, vefat etmişse başınız sağ olsun diyelim. Çünkü geçmiş dönemlerden yaşlı bir kişinin, belki de bir dedeniz olabilir arkadaşlar, babanız da olabilir. Yaşlı bir bireyin, yaşlı bir erkeğin vefat ettiğini gösteriyor burada. Hani bir kalp krizi gibi bir süreç yaşamış ve bu süreçte maalesef hayatını kaybetmiş olarak görüyorum. Bunun yokluğunu hala hissediyor gibi bir haliniz var. Yani gittiğinizde o evin boş kalması sizi üzmüyor değil. Tabii ki de çok çok üzüldüğünüzü gösteriyor. Onun boşluğunu biraz yaşıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle beyaz bir araba görüyorum.
Öyle ki beyaz bir araç almak istediğinizi söylüyor burada. Bir araç alacağınızı ama maddi durumu biraz daha dengeleme durumuna düşmenizi, yani şu dönemlerde çok fazla harcama yapmamanız gerektiğini gösteriyor fincanımda. Araç tozu dumanına kata kata gidiyor. Yani maddi durumu e, içerinizde biraz daha elinizi sıkı tutarsanız arabanıza ulaşabileceğinizi gösteriyor size. Çünkü maddiyatlar biraz e, arabayı arkasından iple çekiyormuş gibi hali oluyor. Hani bir aracı e, bir tonajla çekersiniz, e, ondan daha ağır bir şeyle çekersiniz, gitmesini engellersiniz. Araç ne yapar? Patinaj çeker olduğu yerde sürekli ve duman atmaya başlar. Aynen o şekilde bir hal görünmüş yani falınızda. O yüzden biraz maddi konulara dikkat ediyoruz arkadaşlar, sevgili koç burçları. E, maddiyatı biraz daha elimizde tutuyoruz. Çünkü biliyorum sevdiğiniz insanlara, kendinize hani bir şeyler yapmayı çok istiyorsunuz. Seviyorsunuz böyle şeyleri de. İnsanları mutlu etmek ayrıca sizi e, çok mutlu ediyor. Bundan dolayı zaten e, kendinizde e, maddi konuda bazı sıkıntılar oluşuyor. Ama onları e, inşallah atlatacağız. Biraz daha cimri olmakta fayda var diyorum. Evet sevgili koçlar, bir kişinin size karşı bir maske taktığını görmekteyim. Bakın şöyle ben size göstereyim. Maske elinde görüyor musunuz? Maske şurada, adam burada maskeyi çıkartmış yüzünden. Maskeyi öne doğru tutuyor. Ne demek istiyor? Yani bir kişi, bir beyefendi arkadaşlar, bir beyefendi size karşı maske kullanıyor. Bu e, iş hayatınızda bir kişinin var olduğunu size söyleyebilirim. Kendini resmen maskelemiş. Ee, siz varken bambaşka, fakat siz yokken arkadaşlar daha farklı bir biçimde davrandığını görüyorum. Yüzünüze gülüp arkanızdan konuşan bir insanın var olduğunu, bunun bir erkek olduğunu size söyleyebilirim. Maskesini de gayet çıkartmış arkadaşlar. Hafif böyle buğday tenli bir beyefendinin olduğunu ve zayıf bir kişilikte olduğunu, zayıf bir vücudu var. Ayrıca e, saçlarının önü hani uzun böyle, hani e, nasıl olur, perçemli erkek mi derler, kaküllü erkek mi derler. O şekilde hafif havaya dikiyor saçlarını arkadaşlar. Böyle bir kişi iş yerinizde size karşı iki yüzlü davrandığını gösteriyor. Belki de patronunuza sizinle alakalı raporlar veriyor olabilir. Ee, davranışlarınızı izliyor ve insanlara ya da başka departmanlara sizi şikayet ediyor olabilir böyle. Ama kendisini şikayet ettiğini asla söylemiyordur, size karşı gizliyordur. Ve şirketinizde bu kişiyi bilen üç kişinin var olduğunu görüyorum. Bir tanesi erkek, iki tane kadın. Bu kişinin, e, bu kişinin O maske takan kişinin nasıl bir varlık olduğunu çok çok iyi biliyorlar. Huyunu da çok iyi biliyorlar. Onlar e, sezmiş fakat siz biraz böyle biraz geride kalmışsınız. Neden? Koç burçları herkesi kendi gibi zannedebilir. Neden? E, yani iyi davranıyorsa hep dost, dostçul olarak, arkadaşçıl olarak yaklaşırlar. E, siz de hep öyle çıkmışsınız. Yani arkadaşçıl olarak yaklaşmışsınız. Fakat biraz da bunların farkına varmanız gerekiyor. Şöyle inceliyorum arkadaşlar. Böyle kelebek e, kozalağı mı derler? E, kelebek kovanı mı artık? Hani kelebek bir şeye saklanıyor ya arkadaşlar. Tırtılken hani oluşmaya başladığı sürece ko, e, koza herhalde. Kelebek kozası diyorlar sanırım. Kozasından ha çıktı ha çıkacaksınız arkadaşlar. Kozadan çıktı çıkacaksınız. Başınızı uzatmışsınız ve e, olan biteni izliyorsunuz. Çünkü bir olay var. Bu olayın karşısında e, hani insanlara ne anlatabilirsiniz? Çünkü e, bir şeye şahit olmuşsunuz arkadaşlar. Şahit olduğunuz şeyden kaynaklı susmuşsunuz. Bakın göstereyim şurada size. Şöyle şöyle yapalım. Heh. Bakın kozalağı görüyor musunuz? Şey kozalak demişim. <laughs> Yani kelebek kozasını görüyor musunuz? Bak başınızı da şuradan uzatmışsınız. Tam parmağımın ucunda arkadaşlar. Başınızı uzatmışsınız. Ve arkadaşlar neredeydi? Ha. İşte bir olay var. Bu olaya şahit olmuşsunuz. Hemen altta bakın. Altta görüyor musunuz? Belki birinin eşi birini aldatmış olabilir. Birinin işte karısı bir ad, e, bir, birinin karısı kocasını aldatmış olabilir ya da birinin kocası karısını aldatmış olabilir ve siz bu durumu dışarıda görmüşsünüz. Gördüğünüz için şahit olmuşsunuz ve bununla alakalı, bu kişilerle alakalı ortaya bir dedikodunun düşeceğini görüyorum. İnsanlar bir, bir anda galyana geleceğini görüyorum. E, galyana gelince siz de koza, e, kozanıza çekileceğinizi görüyorum. Aynı bir tırtıl gibi e, kendinizi kozaya saracaksınız. Böyle bir ipeğe saracaksınız ki hani bir yandan da takip edeceksiniz. Hani ne yapıyor insanlar, ne diyor falan filan diye. Ama öyle bir şey ki hani bu işten e, hani ben gördüm demek istemiyorsunuz. Yani ortada hani bulunmak istemiyorsunuz. Çünkü insanların da size doğru e, yaklaşımlarından biraz bir nebze korktuğunuzdan kaynaklı böyle bir durum yaşamışsınız arkadaşlar. Öyle ki boğa başı görüyorum, biraz inatçı bir yapınızın var olduğunu görüyorum. Kız arkadaşınız varsa ya da erkek arkadaşınız Ee, biraz böyle inatlaşma var. Evliyseniz de tabii, evli bir koç burçlarıysanız da tabii, e, biraz inatlaşma olduğunu görüyorum. Hem eşiniz hem siz ya da hem sevgiliniz hem siz, arada iki kişinin inatçı olması bir nebze e, ilişkide hafif böyle ufak kavgaları çıkartabiliyor ama birbirinizden koptuğunuzu görmüyorum arkadaşlar. Evet, şimdi sevgili koçlar şöyle ben hemen tabak falımı da bakayım. Bakalım neler çıkmış. Ardından da şöyle bir tarot açalım. Tarot açılımlarımızda da ne çıkacak onları bir izleyelim, bir bakalım. Ben de merak ediyorum neler çıkacak neler. Şöyle sallıyorum ama inatla resmen düşmüyor. Evet. Bu arada arkadaşlar emeğimin karşılığı olarak lütfen sizden kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın diyorum. Ve hemen hızlıca falınızı yorumluyorum. Arkadaşlar içinizde bir sıkıntı var. Bu sıkıntı sürekli etrafa dağılıp dağılıp durduğunu görmekteyim. Sıkıntı sürekli bir dağılıyor ama nedense bunu toplamaktan çok e, tavır sergiliyorsunuz. Yani bir tavır alma mevzusu oluyor. E, hani ne, nasıl desem size, nasıl anlatsam, insanlar kızar bir şeylere e, ve kızdıklarını en yakın insanlara belli ederler. E, atıyorum işte çiçeğe kızmışsınızdır ama annenize bağırıyorsunuzdur ya da babanıza bağırıyorsunuzdur. Öyle düşünebilirsiniz. İçinizdeki sıkıntı resmen dağılmış, bunu toplamaya çalıştığınızı görmekteyim. Size sıkıntı yaratan kişinin isminde veya soy isminde Trabzon'un T'si olarak gördüğüm bir harf var arkadaşlar. Tam sıkıntınızın ortasında durduğunu size gösterebilirim. Bu kişiyle alakalı içinizi iyice kararttığınızı görüyorum. Böyle hala belki de bu kişiyi düşünür vaziyete gelmişsiniz. Es- eski hayatınızda, geçmişinizden size dokunan bir kişi olmuş ki hayatınız boyunca o dokunma e, psikolojisini bir türlü unutamamışsınız arkadaşlar. Bakar mısınız? Bir el uzanmış, görüyor musunuz? Bu dokunmayı hiç unutmamışsınız. Demişsiniz ki ne kadar güzel sevmişti ama hala olamadı, bir türlü beceremedik, olmadı, yapamadık gibi bazı şeyler olmuş. Ama size güzel bir haberim var arkadaşlar. Eskilerde yaşamış olduğunuz, aranızda güzel duygular yaşamış olduğunuz bir kişiyle bir kişi size geri dönüş yapacağını, tekrar geri dönüş yapacağını görmekteyim. Size bir işte ne haber, nasılsın gibi bir mesaj atabilir. Bunlara hazırlıklı olun diyebilirim arkadaşlar.
Ve kalabalık bir ortama girişiniz var. Bu kalabalık ortamda bazı insanları sevmeseniz de yan yana olabileceğinizi görmekteyim. Ee, maalesef sevmediğimiz insanlarla bazen de, dediğim gibi yan yana olabiliyoruz maalesef. Şöyle bakıyorum, bakın dışın, dışına bakıyorum. Dışını da şöyle göstereyim. Evet, bakın bir yol uzanıyor arkadaşlar. Bir yol, uzun bir yolunuz var. Bu uzun yola iki kişi olarak gideceğinizi görmekteyim. Ve bu uzun yoldan güzel bir haberin gelişi var. Yol güzergahında, belki yolun, yolun tam bitimine yakın bir telefon gelecek arkadaşlar size. Bu telefonla güzel bir haber alacağınızı gösteriyor. Ve sizi bir kadın arayıp güzel haberi bir kadın vereceğini görmekteyim. İnşallah e, bu güzel haberlerle çok çok mutlu olursunuz. Ve bakın dipten gelen yine bir balık var. Size bir şans eli uzanacağını görmekteyim. Eğer işsizseniz birisi size isminde veya soy ismine Sivas'ın S'si, S harfli bir kişi size iş bulma konusunda yardım edeceğini görmekteyim. Bu yüzden size şans eli uzatacaklar arkadaşlar. Ve dikkat edin, bir dostunuz sizi e, sırt üstü bırakabilir arkadaşlar. Elinizden tam tutmuşken bir anda bırakabilir. O yüzden dostlarınıza bir nebze de olsa dikkat ediyorsunuz. Kimsenin sözüne inanmayın diyorum. Bakın ters çevirdim falımı. Şimdi daha farklı bir şey çıktı. Elinize e, bakın size net bir şekilde göstereyim arkadaşlar. Bakın şurada bir hanımefendi var. Elinde bir Pinokyo var. Gördünüz mü? Burnu uzun. Yani sap gibi burnu uzun. Bak parmağımın ucunda burnu var. Bak bu da suratı. Görüyor musunuz? Pinokyo'nun kafası arkadaşlar. Bu kadın devamlı devamlı yalan söylüyor. Yana, yalanlarına herkesi inandırmak istiyor. Özellikle etrafındaki iki kişiye yalanlarını inandırmayı istediğini görmekteyim. Ve o iki kişi yalan söylediğini elindeki Pinokyo'yu görecek. E, yalanı yakaladıktan sonra ne olacak? Bunu kapı dışarı edeceğini görüyorum. Çünkü bakın hane dışarıdan ayaklarının çıktığını görmekteyim. Hane dışında bakın ayaklarını çıkıyor ama kişi daima çıkmak istemiyor. Hala hayatınıza var olmak istediğini sizlere söylüyor. Bekar Koç burçları bakın yeni bir insanla tanışma faslı olacak ve tepenize gün ışığı gibi bir ilişki, ışıldayacaksınız bu ilişki diye gösteriyor. İnşallah çok güzel bir ilişki olacak. Bakalım şimdi arkadaşlar. Evet, o falıma baktım. Kahve falıma baktım. Şimdi de tarot falıma bakacağım. Tarot falımda bakalım sizler için neler söyleyecek bana ee, ve nelere nelere konuşacağız.
Onları göreceğiz. Evet, şöyle ben karıştırdım. Hatta şöyle de yapalım. Şöyle karışık şöyle alalım. Hı. Evet, şimdi üstten üstten seçiyorum ve sizlere tam tamına beş tane kartla, hatta altı diyelim biz buna, altı kartla bir yorum yapalım. Arkadaşlar, yeni bir tanışma sürecinizde eski sevgiliniz sizi takip edeceğini görmekteyim. Bakın eski sevgili arkada kapı dışarısında olduğunu görüyorum. Artık dış kapının dış mandalı olmuş. Ee, belki de eski kocanız ama yeni bir ilişkide tanışacağınızı, yeni bir ilişkinin sizi beklediğinizi, ayrıca bu ilişkide bakın arkadaşlar mutlu olacağınızı, bir aşık gibi bakacağınızı görüyorum. Çocuk gibi mutlu olacaksınız ama çocuk gibi de biraz korkak olacağınızı gösteriyor. Ee, yani yeni ilişkilerde biraz korkabilirsiniz. Fakat bu ilişkide gayet güzel geçecek ama eski sevgiliniz veya eski eşiniz sizi takip edecek. Değnek kraliçesi kartım çıkmış. İşlerinizde bir kara kedinin var olduğunu gösteriyor. Bu kara kedi e, pro, yani problem yaratmak istediğini gösteriyor. Endişelisiniz aslında. İşim neden böyle tam tamına olmuyor ya da neden e, nasipli kısmetli bir işe varamıyorum diyorsunuz ama bir kara kedi var bakın arkadaşlar. Bu kara kedi sizin işinize engel oluyor ve problem yarattığını gösteriyor. Halbuki bereketli bir iş yani normalde. Kupası kartım çıkmış. Beklemediğiniz anda beklemediğiniz bir kişinin yardımına e, ihtiyacınız olabilir diyor. Belki işlerinizde bir projelerinize yardımcı olmak e, adına biriyle tanışabilirsiniz diyor. Ya da parasal konuda maddi bir durumda eksikliğinizi giderebilecek anlamında, hani ufak çaplı eksikleri gidebil-, e, giderebilecek e, tarzda bir kişinin beklenmedik bir yardımını alabilirsiniz. Bakın paylaşımcı bir kişiliğinizin var olduğunu görüyorum ama geçmişe dayalı paylaşım yaptığınız bir kişiyle yeniden karşılaşacağınızı görüyor. Ona karşı çiçeğiniz solmuştu ama bakın tekrar çiçek vermişsiniz. Ona çiçek uzatıyorsunuz. Karşı taraf pek tutmak istemese de size arkadaşçıl yaklaştığını gösteriyor. Bakın başarıyı elde edeceğinizi gösteriyor. Bakın tek tek kupaları dizmişsiniz. Diyeceksiniz ki ben her istediğimi başardım ve devam ediyorum, başarmaya da devam edeceğim demişsiniz. Resmen bakın kendinizle gurur duyar bir pozi-, e, pozisyonda ellerinizi birbirinize bağlamış ve eminsiniz. Kendinizden ve başarılarınızdan emin olacağınızı gösteriyor ve ardında maddi bir problemin var olduğunu diyor. Yani şu an diyor maddi problemleri var bu kişinin diyor. Bakın elinizdeki e, Şarap kadehini ters çevirmişsiniz, insanlara gösteriyorsunuz ve sizden borç e, almak isteyenler olabilir. Kapınızı borç için çalmak isteyenler olabilir. Siz de bende de para yok çünkü ben de problem yaşıyorum dermişçesine böyle şarap bardağını ters tutmuşsunuz ama maddi konuda e, ufak çaplı böyle bir yetmemezlik olduğunu görüyorum ama üçüncü ayda daha rahat edeceğinizi görmekteyim sevgili koçlar. Evet, bugün sizlerle hem kahve falıma hem de e, tarot açılımıma baktım. Umarım beğenmişsinizdir, e, memnun kalmışsınızdır. Memnun kaldıysanız sizleri yorumlara bekliyorum diyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Yeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum sizlere.